Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı bölme bölünebilme konusunun son testiyle beraberiz. İlk sorumuza bakıyoruz şimdi. Bir düğün için hazırlanan masalar şekildeki gibi düzenlenmiştir diyor. Yalnızca bir masada üç tane sandalye boş olup bütün sandalyeler doludur. Toplamda kaçar sandalye var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman bir kere sekizin katı olacak. Diğerinde üç tane sandalye boşsa ne olacak? beş kişi daha olacak. Doğru mudur? Hangi sayı sekizin katından beş fazladır diye soruyor. Bir kere e, bu sayı sekizin katı. Bu sayı sekizin katından bak üç fazla. Doğru mudur? Ondan sonra sekizin katından ne yapmış burası? iki fazla mı oluyor? Aynen. O zaman bu da gitti. Şuna baksam sekizin katından beş fazla olur mu? Bir bakalım. dört yüz on yedi sekize bölsem beş kere sekiz diyeceğim, kırk diyeceğim, on yedi diyeceğim. Bu ne olacak? sekiz, iki, on altı, kalanı bir oldu. Gitti. Ama sekiz yüz yirmi bir, sekiz yüz yirmi bir ne ya? dört yüz yirmi bir dediğim zaman dört yüz yirmi bir. Siz bunu sekize bölerseniz beş, sekiz, kırk dedim. yirmi bir kaldı. sekiz, iki, on altı kalanınız kaç? beş. Bakın o yüzden cevabımız ne oldu? Edirne arkadaşlar. İkinci sorumuzda Sercan yetmiş beş tane portakallı, seksen dört tane limonlu şekeri, beş portakallı, dört tane de limonlu şekeri karıştırıp bir paket hazırlıyormuş, tamam mı? Yani bir pakette beş portakallı, dört limonlu şeker olacak. Buna göre en fazla sayıda paket yaptığında geriye kaç şekeri kalır diye soruyor. Şimdi yetmiş beş beşe tam bölünür, on beş tane paket oluşturulabilir bununla. O zaman dörder tane de hani limonlu koyacağım ya. dört çarpı on beşten altmış tane limonlu şeker kullanılır. E bu durumda seksen dört taneydi. seksen dörtten altmışı çıkarırsan yirmi dört tane limonlu şeker artacaktır arkadaşlar burada. Dedik, hemen bir sonraki sorumuza devam ettik. yirmi üç x tane e, yumurta dörtlü kutulara konulduğunda iki tane yumurta artarken, yani dördün katından iki fazlayken diyor, altılı kutulara konulduğunda hiç artmamaktadır diyor. Demek ki dördün katından iki fazla olacak ama e, altının katı olacak. O zaman şunu yazabilir miyim? iki, üç, sıfır olsa burası dördün katından iki fazla olur. Çünkü yirmi sekiz olsa son iki basamağı dörde tam bölünür. iki ekle otuz. Doğru mudur? Sonra üstüne dört ekleyerek gittim. iki yüz otuz dört olabilir. iki yüz otuz sekiz olabilir. Bunların hepsini dörde böldüğümüzde dikkat edin iki kalanını veriyor. Hangisi altının katı diye bakacağım ama altı için iki ve üçü incelemem gerekiyor. Zaten ikiye hepsi gördüğünüz üzere bölünüyor arkadaşlar. Çünkü birler basamağı burada.
Çift. O zaman tek olanlara bakıyorum. Ama tek olanlara diyorum. üçe bölünenlere bakıyorum. Ee, iki artı üç beş yapar arkadaşlar ama beş üçün katı değildir. Gitti. Ondan sonra dört, üç, yedi yaptı. iki daha dokuz. dokuz gayet üçün katıdır. Cevabımız bu olacak arkadaşlar. Şuna da bakayım. sekiz, on, üç yaptı. on üç üçün katı değildir. Gitti. O yüzden cevabımızın ne olması gerekiyormuş? Benim burada alacağım değerin dört olması gerekiyormuş dedim ve devam ettim hemen. Bir sonraki sorumuzla. Dördüncü soruda diyor ki Esra bölünebilme kurallarını pekiştirmek amacıyla yukarıdaki tabloyu oluşturmuştur. Önce iki, iki ile tam bölünebilen sayıları sarıya boyamıştır. Ondan sonra da üç ile bölünen sayıları da kırmızıya boyadığını söylüyor. Kırmızıya boyadığına göre hem sarı hem de kırmızıya kaçı boyanmıştır diye soruyor. Yani aslında hem ikiye hem de üçe bölünen sayıları soruyor değil mi? Azıcık yukarı çıkayım. iki ve üçe bölünen sayı nedir? altının katıdır. O zaman şunu aldım. altının katı olanlar lazım bana. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Şurada ne var? otuz. Burada otuz altı. Buraya geldim. altının katı ne var? kırk sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olacak. O yüzden cevabımız. Ama altının katı dediğine göre neyi atladım şurada? kırk iki değil mi? Aynen onu da alacağım. Bunu çizmem. Mesela atıyorum daha büyük olabilirdi. Bunu nasıl yapacaktınız onu da göstereyim ben size. altının katıysa bu altı, on iki, on sekiziye devam edecek. En yüksek alabileceği değeri gördüğünüz hemen kırk sekiz. O zaman dediniz ki hocam ben burada terim sayısı hesaplamayı biliyorum. Son terimden ilk terimi çıkarırım. Artış miktarını böler bir de eklerim. kırk iki. kırk ikiyi altıya böldünüz yedi. yedi artı bir derseniz cevap ne olacaktır? sekiz. Şunu işaretledik, yanlış işaretledik. Orada da sekiz saydık değil mi? Onu düzeltelim. Ne olacak cevabımız? sekiz. Şuraya tekrar bakıyorum. altı, sekiz aynen. sekizden de kutucuk işaretlemişiz zaten. Devam ettim beşinci soruyla. yüz altmış soruluk bir sınavda dört alt bölüm bulun, alt bölüm bulunmaktadır ve her birinin soru sayıları eşittir. Yani o zaman ne olacak? kırkar tane sorularım olmuş olacak arkadaşlar bu bölümlerin. Bu sınava giren öğrenci her alt bölümde işaretlediği soru sayısının üçün katı olduğunu ve birbirinden farklı olduğunu hatırlıyor diyor. Peki en az kaç soruyu boş bırakmıştır? Yapabildiği kadar çok soruyu yaptıralım, tamam mı? En yüksek kaç soru yapabilir? üçün katı olacak otuz dokuz, sonra otuz altı, sonra otuz üç ve sonra otuz. Hepsi birbirinden farklı diye bunları seçtim. Eğer ki ben bu sayıları toplarsam kaç yapacak burası? yüz otuz sekiz mi? Evet. O zaman dedim ki tüm sorulardan yüz otuz sekizi çıkarırsam yirmi iki kalır. yirmi iki soruda bunun boş bıraktığı soru sayısı olacaktır arkadaşlar. Sonra yukarıda verilen kira sözleşmesinde aylık kira bedelinde yedi rakamından sonra gelen rakam okunamamaktadır diyor. Bak göstermiş burada. Bu rakamı sormuş bize. Şimdi eğer kırk beş bin Şey ödüyorsa, kira ödüyorsa yıl boyunca, e bir yılda da on iki ay varsa dediniz ki burası üç olsun, otuz altı dedik değil mi? Kaç yaptı burası? kırk beş on, çıkarınca doksan değil mi? O zaman dedim ki burada kaç tane vardır? yedi kere vardır. seksen dört kaç kaldı? altı. O zaman altmışın içerisinde kaç kere var? beş kere. Yanında da sıfır geldi. üç bin yedi yüz elli lira yaptı. Demek ki okunamayan miktar neymiş arkadaşlar? Rakam beşmiş. Yedinci sorumuzda Gül Hanım biber, patlıcan, domates kurutmak amacıyla ipe sebzeleri şekildeki gibi üç tane biber, dört tane patlıcan, iki tane domates olacak şekilde asıyormuş. Yani toplamda üç, dört daha yedi, iki daha dokuzar dokuzar asıyor bunlar, tamam mı? O zaman ben iki yüz otuz dört tane sebzeyi gidip dokuza bölsem ki bununla uğraşmayıp şöyle yapsam bence daha kolay olur. Bak topla bunları dört, üç, yedi, iki daha dokuz. Demek ki ne oluyormuş? Kalan yokmuş. Ha, bana ne lazım ama bölündüğü sayı lazım. O zaman bölmeme gerek varmış. Pardon. Böldüm hemen iki yüz otuz dördü. Şöyle karalayalım. dokuza dedim ki iki kere var. dokuz, iki, on sekiz, beş kaldı. elli dört, altı, dokuz, elli dört. Demek ki ne olacak? yirmi altı tane bu yukarıdaki seriden olacak. yirmi altı tanenin içerisinde bir tanenin içerisinde dört tane patlıcan varsa yirmi altı tane de de yüz dört tane mi patlıcan vardır? Değil mi? Dedik, hemen devam ettik. Kaçla? sekizinci sorumuzla. Matematik dersinde yapılan bir etkinlikte öğretmen öğrencilerine doğum tarihlerini sayılarla ilişkilendirmelerini istemiştir. Burcu ve Cansu da şöyle demiş. Doğum tarihim on dokuzun katı demiş. Eğer on dokuzun katıysa bak şöyle düşün. bin dokuz yüz yetmiş bir şey. Tamam mı? on dokuza böldüğünde şurası zaten on dokuzun katı ya. Sen şurayı düşün. yetmiş kaç on dokuzun katıdır arkadaşlar? yetmiş altı mı sağlar bunu sanki, değil mi? Aynen, yetmiş altıyı bölsek tam bölünecek. Tamamdır. O zaman A sayısı altı. Sonra bu da diyor ki doğum günüm on birin katı. Nasıl yapıyorduk on birde? Artı, eksi, artı, eksi. Şimdi B dursun orada. Eksi sekiz artı dokuz ne yapar? bir yapar. Birden de bir çıktı, sıfır kaldı. Demek ki ben burada B'nin yerine sıfır yazarsam tam olarak on birin katı olacak. Birisi bin dokuz yüz seksen yılında doğmuş, birisi bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğmuş. Aralarındaki yaş farkı kaç arkadaşlar bunların? dört. Demek ki cevabımız Bursa'ymış. Dokuzuncu soruda bir beyaz eşya mağazası düzenlediği kampanyalarda peşin fiyatına taksitli satış yapmaktaymış. Ee, şekilde peşin fiyatı verilen birler basamağında işte görülmeyen çamaşır makinesi on bir eşit taksitle bölünecekmiş. O zaman bu ne yapar? on bire tam bölünür. Artı, eksi, artı, eksi dedim.
Ee, eksi beş artı altı ne yaptı? bir yaptı. bir eksi üç ne yaptı arkadaşlar? Eksi iki artı x on birin katı olacaksa daha önce de söylemiştim ki size sayınız negatifse yani on birin katına çıkamıyorsanız sıfıra gidin. Çünkü sıfır her sayının tam katıdır. O yüzden ikinin yerine x'in yerine kaç alabilirsiniz? Siz iki alabilirsiniz. Çünkü eksi iki artı iki sıfır yapar ve sıfır on birin katıdır. O yüzden cevabımız da Adana olur arkadaşlar. onuncu sorumuza baktık. Tersten yazılışı kendisine eşit olan sayılara palindrom sayı denir demiş. Aşağıda da örneklerini göstermiş. dört basamaklı palindrom sayılar hangisine tam bölünür demiş. Bu soru arkadaşlar bak şöyle diyeyim. A, B, B, A şeklinde bir sayıymış değil mi? Şimdi sen bunun A'nın B'nin ne olduğunu bilmediğin için iki, üç, beş ve yedi ile ilgili yorum yapamazsın. Ama artı eksi, artı eksi dersen dikkat et. Buradan A ile baktın, eksi A birbirini götürdü. Eksi B ile artı B birbirini götürdü. sıfır geldi. Ne yapar bu? on birin katı yapar. O yüzden palindrom sayılar dört basamaklı palindrom sayılar her zaman on bire tam bölünür arkadaşlar. Cevabımız da Edirne'dir. on birinci sorumuzda dört basamaklı bir sayı olmak üzere bir çiftçi tavuğu için çarşıdan bu kadarlık yem alıyormuş. Sonra eve gelince çiftçi üç tavuğunun tilkiler tarafından çalındığını öğreniyormuş. Yani elinde altı tane tavuk kalıyor ama ne olacak? Yine onlara yetecek kadar yem var elinde. Ne kadar yem artmıştır diye soruyor. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Bu x altı x iki sayısı hem altıya hem de neye? dokuza tam bölünebilen bir sayı. dokuz, altı ile bölünmesi için ikiye ve üçe bölünmesi lazım. Şimdi ikiye zaten bölünüyor. Birler basamağı çift. üç ile dokuzu inceleyelim. Tamam mı? Topladım rakamlarını. sekiz artı iki x. Ben bu sayının eğer üçün katı olmasını istiyorsam x'in yerine bir veremem. Çünkü iki kere bir iki yapar. sekiz artı iki on yapar. üçün katı değil. iki desem bak oldu. iki kere iki dört. sekiz daha ekledin on iki. üçün katı. Birini buldun ya üstüne üç ekleyerek git. üç ekledim beş. üç ekledim sekiz. Daha fazla olmaz. Şimdi tamam bunlar e, şeye bölünüyor. Neye? üçe bölünüyor ama dörde, dörde değil dokuza bölünene bakmam gerekiyor. Şimdi şu kaçtı? iki kere iki dört on iki. on iki dokuza bölünür mü arkadaşlar? Bölünmez. Bunu kullanmayacağım. Sonra beş kere iki on, üç ekledim ama sekiz ekledim on sekiz. dokuza bölünüyor mu? Bölünüyor. X sayımız beşmiş ama şunu da kontrol edeyim. sekiz iki on altı, on altıya sekiz eklersem yirmi altı yapar. üçün katı değildir. Demek ki aslında sayımız bizim şuymuş. Neymiş? beş altı beş iki yazamadım. beş altı beş iki. Şimdi diyor ki ilk durumda ve son durumdaki yem miktarlarının arasındaki oranı sormuş bize. O zaman aslında istediği şey şu mu? Bundan beş bin altı yüz elli ikiyi kaça? dokuza mı bölüyordum? Aynen, bu ikisinin arasındaki farkı soruyor bana. Şunu üç ile bunu da iki ile çarpsam üç kere beş bin altı yüz elli ikiden iki kere beş bin altı yüz elli iki çıkınca bir tane beş bin altı yüz elli iki kalır. Bunun on sekiz ile bölümünden kalanı soruyor bize arkadaşlar. Kaç gram artmıştır diye hemen bölelim. Nerede böleyim? Şurada böleyim. beş bin altı yüz elli ikiyi on sekize bölersem üç kere var elli dört dedim. yirmi beş oldu. bir kere var on sekiz dedim. Burası ne olur? yedi olur. yetmiş iki. Sonra yetmiş ikiyi de on sekize bölersem dört kere var. Demek ki ne olmuş? üç yüz on dört gram artmıştır diyeceğim. Cevabımıza ne olacak? Ceyhan olacak arkadaşlar. on ikinci sorumuzda Sudoku standart bir oyundur diyor. dokuza dokuzluk, üçe üçlük karelerde birden dokuza kadar e, rakamların birer kez yer alması gereke-, gerekir ve bunu işte yapmamız gereken bir zeka oyunu türüdür demiş. Verilen Sudoku bulmacasını çözen Ömer ve Faruk karelerde yer alan tüm sayıları topluyor. Yani mesela şuradaki sayıları topluyor ama Sudoku'da ben ne olduğunu biliyorum. Buradaki sayıların birden dokuza kadar tüm sayılar olduğunu biliyorum. O zaman oradaki sayıların toplamı dokuza kadar olan sayıların toplamı ise bunu dokuz çarpı on bölü iki ile yani n çarpı n artı bir bölü iki ile bulabiliyorsam kaç yaptı burası? Sadeleştir beş, kırk beş. Hangisine tam bölünür? Tabii ki beşe, dörde bölünmez, yediye bölünmez, on bire ve on sekize bölünmez. Sadece beşe bölünür. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Sonra kenar uzunlukları eşit olan üçgene eşkenar üçgen denir demiş. Yukarıda santimetre cinsinden verilen sayılardan hangisi bir kenar uzunluğu tam sayı olan eşkenar üçgenin çevresi olabilir? Eşkenar üçgenin çevresi olacaksa üçe tam bölünecek. Doğru mudur? O zaman şunların toplamına hemen baktım. üçün katı mı? bir, iki daha üç, üç daha altı, altı, dört daha on, on beş daha on beş, on beş altı eklersem de yirmi bir yapar. yirmi bir üçün katıdır arkadaşlar. Bunu aldım. Sonra şunları toplarsam dört, yedi daha on bir, on bir, dokuz daha yirmi, yirmi beş, yirmi beşe altı eklersem otuz bir, sekiz daha otuz dokuz, otuz dokuza da üç eklersem kırk iki yaptı. kırk iki de üçün katıdır. Bunu da aldım. Burasını topladım. iki, beş, yedi, sekiz daha on beş, on beş, dört daha on dokuz. Şunu ekleyeyim yirmi, yirmi dokuz. yirmi dokuz üçün katı falan değil. Gitti. Buraya bakarsam şöyle bulmak daha kolay olacaktır. Ee, üçe böleyim. dokuzun değil bu arada, üçün katına bakıyorum. üçe böleyim bunu. Yani şöyle böleyim. dört, beş, altı. altı zaten nedir? üçe tam bölünür sıfır. Bu ne olursa olsun fark etmez. Çarpımın sonucu sıfır gelir. sıfır da zaten üçün katıdır. Çünkü sıfır her sayının tam katıdır. O yüzden bir, iki ve dört bir eşkenar üçgenin çevre uzunluğu olabilir diyoruz.
Ve son olarak e, yukarıdaki boş dairede birden dokuza kadar olan rakamlar birer kez yerleştirelim diyor ve birbirine çizgiyle bağlı daireler ardışık rakamlar olmasınlar diyor. Peki buna göre yatay ve çapraz durumda bulunan e, rakamların oluşturduğu üç basamak sayılar hangisine daima tam bölünür diyor. Şimdi şuraya bir baksam. Yazayım hatta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Kullanılanların üstünü çizersem bir kullanılmış, dört kullanılmış, iki kullanılmış, dokuz kullanılmış ve beş kullanılmış. O zaman bir kere şuraya zaten e, üçü koyamam, ardışık gelir. altı, yedi, sekizden birini koyacağım. Pardon, sekizde koyamam, dokuzla ardışık olur. O zaman altı ya da yediden ne yapmam gerekiyor? Birini buraya yerleştirmem gerekiyor. altı desem olmazsa değiştireceğim. E, altı desem altıyı kullandım. Hemen ne yaptım? Şuraya baktım şimdi. E, burada altı var. dört var. Şimdi bir, dört şuraya koyacağım sayıya bakayım. sekiz olabilir mi? Önce şuraya mı bakayım? bir var. iki var. Buraya kesinlikle üçü koyamam. altıyı da kullandım. yedi ya da sekizden birini kullanmam gerekiyor. Doğru mudur? sekiz dedim. Olmazsa değiştireceğim. Şimdi burası sekiz ise şuna gitti. Elimde ne kaldı? Sadece yedi kaldı ve üç kaldı. yediyi buraya koyabilir miyim? Ben koyabilir miyim? Koyabilirim. Zaten üçü buraya koyamazmışım. Çünkü iki ile üç ardışık olur. yediyi buraya koydum. üçü de buraya koydum. Şimdi bakalım. Yazdığım rakamlar, sayılar mesela neye tam bölünür? altı yüz doksan üç ikiye tam bölünür mü? Bölünmez. beşe tam bölünür mü diye bakıyorum. Hayır. yediye bölünür mü? Hayır. Rakamlarını topladım. dokuza tam bölünebilir. Daima demiş ama bir üsttekini de inceleyelim. bir, dört daha beş, beş, yedi daha on iki. on iki dokuza bölünür mü? Gitti. Demek ki üçe bölünecek ama ben bir incelemek istiyorum. üçe bölünmesi için altı, dokuz daha on beş, üç daha on sekiz üçe bölünür mü? Bölünür. bir, dört, yedi, beş yaptı. beş, yedi, on iki. on iki üçe bölünür mü? Bölünür. sekiz, on, beş daha on beş üçe bölünür mü? Bölünür. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu dedik ve bakayım testin sonuna geldik. Ha, testle beraber bölümün de sonuna gelmişiz. Güzel, bir sonraki bölüme, hatta direkt ikinci bölüme rasyonel sayılara geçeceğiz arkadaşlar bir sonraki videomuzda. Güzel. Bir sonraki videomuzda o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.